Başladı.
Bu Sabri. 12 aylık doğdu. Doğduğunda 20 kiloydu. Ondan bu kadar yiyor. Arkadaşları arasında Sabri'ye GPRS Sabri de derler. Çünkü GPRS'e olan tutkusunu kimseye belli edemeden duramaz Sabri. Sabri şu anda 28 yaşında ve vasıfsız bir işçi. Sonuç olarak Sabri'nin bir kız arkadaşı ihtiyacı var. Bazı gereksinimleri, baksana lan lavuk. Bazı gereksinimleri ve ihtiyaçları ve gereksinimixleri çok önemli durumda. Yani acil acil. Sabri hala GPRS'te telefonla GPRS'te takılıyor lavuk. Sabri favori telefonu Motorola C336. Arkadaşından otlandığı bu telefonu özel amaçları için çok yönlü kullanıyor. Bazen seks sitelerine girmeye çalışıyor. Sabri sonunda bir gün WAP'tan porno siteye girmeyi başarırsa çükünü kesecek. Artık bu kadar da olmaz. Değil mi Sabri?
Adaş arıyorum abi.
Adaş arıyormuş. Ha, hala da arıyor. Sabri yorumlarını bekliyoruz Sabri.
Dur işim var.
Ya Sabri sen de... Hadi Sabri hadi. Söyletme bana Sabri.
Dur çekil.
Sabri. Sana iyilik yapıyoruz, karı buluyoruz. Sen bana ne diyorsun ya? Hayret bir şey Sabri. Belki elinde Jennifer Lopez, Anna Kournikova ve neydi o Terminator'daki karının adı?
Kristina.
He?
Kristina.
Kristanna Loken diye ünlüler ağına düşecek Sabri ya. Ne kadar inatsın ya. Sabri.
Efendim.
En çok kimi istiyorsun?
Seni istiyorum anam.
Ya siktir git. Karı olarak karı.
Ben seni istiyorum.
Ya anam yavrum baby karı. <laughs> Karı Sabri.
Gel. Gel.
Karı. İmdat Sabri. <laughs> Sabri.
Gecem gel. Oh.
Sabri sikti beni.
Tıraş ol tıraş.
<laughs> İşim bitti.
Acıttı.
Ben de artık Sex Club'la katılmış oldum ve demin gösterdiğimiz CD'de yerimizi aldım. İşte o CD. Sipariş ver.
Disket oğlum, disket.
Nokia disketiyle beraber 19 milyon 990 bin lira çarpı 3.
Taksit.
Avantaj kart fırsatıyla disket.
6 milyonda teslim.
Çerez parası dedik yani. İşte bu kadar. Başka son bir ekleyeceğim şeyler var mı? Sabri.
5 dakika içinde arayana
İmzalı Sabri vibratörü. Hem de çifte imzalı.
ha, iki kalem pille çalışır.
Haydi güle güle. İki tane boru gibi kalem pille döner başlıklı ve rengi ne Sabri?
Ha. Pembe.
Pembe. Uzun mu Sabri?
Na bu kadar. Na bu gösterin bak.
Of. Oklava mı veriyorsun lan millete?
Ya gerektiği kadarını sokar. O işini halleder zaten ondan sonra.
Tamam. Yeter Sabri, kes.
Tamam, kesiyorum. Kes.